Herkese merhaba. karton maske nokta com'dan indirmiş olduğumuz aslan maskesiyle birlikteyiz. Videomuzu sonuna kadar izlerseniz şaşırmadan, zorlanmadan aslan maskemizi bizlerle birlikte yaparsınız. İlk başta siyah çizgili noktalardan şablonlarımızı kesip ayırıyoruz. Sonra işaretli yerlerden büküm ve yapıştırma işlemlerini hep beraber yapacağız. Şablonlarımızın hepsini ayırdık. Şimdi ilgili yerlerden kırım işlemlerini yapacağız. Ancak burada göstermek istediğim şöyle bir şey var. İki tane böyle alt çenenin olduğu şablon var. Burada tam şu kısımda içeriye doğru bir kesim olacak. Şuraya bir beyazlık koydum. Aynısı diğerde de var. Bakın şurada bir beyazlık var. Bu beyaz küçük noktaya kadar şuradan bir kesim işlemi yapacağız. Ayrıca buradaki noktalar da şuradaki noktalardan farklı. Burası geriye doğru bükülürken bu noktalar, uzun çizgili noktalar içeriye doğru bükülecek. Bunların iz kısmını da falçatayla tam ters yerden yapacağız. Öncelikle bunlardan başlayalım. Sizler de daha rahat, yanılmadan maskelerinizi yapabilirsiniz. Şu şekilde yakından göstermek isterim. Şurada bir tane noktamız var. Zaten burası kırmızı bir çizgi var. Belli belirsiz. Şu şekilde o beyazlığa kadar kesiyorsunuz. Şu şekilde. Yani burası böyle olacak. Yine karşı tarafında da böyle bir içe girim var. Evet, bu beyaz şu küçük tırnağa kadar şurada bakın küçük beyazlık var. Ve falçatayla da tersten çizgi atacağız. Şu şekilde incelemek lazım. Tam şu köşeyle kestiğimiz nokta arasını falçatanın ters ucuyla şöyle hafif geçiyoruz. Ve iz yaptığımızdan dolayı bakın çok güzel bir katlama şekli de oluyor. Şu şekilde katlanacak. Şuradaki izlerde de falçatayla ön yüzden çizgiler atacağız. Falçatanın arka ucuyla. Böylelikle de çok rahat bükümler yapılacak. A dört kağıdında bu tip işlemlere gerek yok. A dört kağıdını elinizle bükebiliyorsunuz. Ancak bunları biz kalın mukavvaya bastırdığımız için üç yüz gram karton bunlar. Ondan dolayı elle büküm biraz zor oluyor. Falçatanın ters ucuyla şöyle hafif geçtiğimizde çok daha rahat bükümler elde edebiliyoruz.
Şu şekilde iz yaptığımızdan dolayı hemen kendisini bırakıyor. Şöyle bir büküm yaptık. Büküm işlemlerini yaptık. Şablonlarımızı bu sırayla şimdi birbirlerine yapıştıracağız. Zaten sayılar var. altı, altı, dört, dört, bir, bir. Bu şekilde bir tarafı bitirdikten sonra, sonra diğer tarafa geçeceğiz. Maskemizin bir tarafını bitirdik. Şimdi ikinci tarafındayız. Böyle bu şekilde yan yana getirip yapıştırırsanız daha hızlı birleştirirsiniz. Maskemizin sağ ve sol yönü kurudu ve yapıştı. Şimdi birbiriyle yapıştırarak üç boyutlu bir hal almasını sağlayacağız. Şu şekilde iki tane parçamız var. Bunlar da yirmi üç diye numara verdik ama içeriden yapıştığı için burada yeri yok. Şimdi şu şekilde ben size göstereceğim. Güzelce piritliyoruz. Şöyle şu şekilde maskenin altına şöyle yapıştıracağız bunu. Şöyle şu şekilde hafif eğimle. Bu zaten arkaya geldiği için çok önemli değil tam olarak nereye yapışacağı. Yine bu da şu parçamız. Aynı şekilde piritimizi güzel sürüp bunu da onun altına yerleştireceğiz. Yani bu çocuklarımızın biraz da kafa yapısıyla alakalı olduğu için tam numara girmedik buraya. Şu şekilde de buraya yapıştırdığımızda Aslan maskemizi bitirdik. Şu şekilde üç boyutlu bir hal alıyor. Galatasaray'a gönül vermiş çocuklarımız bu maskeye bayılacaklar. Görmüş olduğunuz gibi yeleleri ve şekilli, ee, çocuklarımızın severek kullanacağı bu maskeyi karton maske nokta com'dan şablonlarını indirebilir ve YouTube Dijital Baytar kanalımızın karton maske playlistinden de kurulum videosunu görebilirsiniz. Şu şekilde.